Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün e, yine sizlerle beraber efendim Atom Game Jam sayesinde keşfetmiş olduğumuz A Minute to Date e, oynayacağız. Türk bir ekip tarafından, indie ekip tarafından efendim. E, yetmiş iki saat, yetmiş sekiz de olabilir, tam emin değilim. Ama öyle bir saat aralığında yapılmış olan bir oyun. Bir dakika içerisinde e, kendimize bir ilişki yapmaya çalışacağız. Aşağı tarafta Twitch chat'in sizlere bol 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 selamları var. Eğer ki bu tarz ilginç, küçük, farklı da büyük yapımdaki oyunları beğeniyorsanız ediyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağı taraflarda hem Twitch'e hem de bana bir selam çakmayı unutmayın. Bir de çın çın kapalı çanlar açılsın. Hadi bakalım. Evet. İsim Ezgi, soy isim Gültekin. Gültekin. Sevdiği varyasyon, varyasyon dört. Ne demek? Aa, ne oluyor şu an? E hocam? Evden çıkamıyor. E nasıl şu an? Lan! Oğlum! Lan! <laughs> Bir dakika. Ama <laughs> ama ama ben nasıl olabilir ki şu an? Ay. Göndeler her akşam vodka, rakı ve şarap ama ben bira içebiliyorum. Sadece gerisi çarpana sarılmak ne kadar güzel bir şey. Sarıldıkça sımsıcak oluyorum diyelim biz. Ha, değil mi? E, tamam, geri dön. E ne? E ne? Abi on saniyem kaldı. Lan! Ağlayacağım. Hı. Versiyon dört. Tamam. Ama bir şey, ama kapıya gidemiyorum ki. Allah'ım sen yardım et. Yardım et. Yardım. <laughs> Ya gitmiyor ki bu. Gözde köks. Yürü lan kapıya. Oğlum yürü lan. <laughs> Kardeşim git. Allah aşkına. Ne olur git. Bak yalvarıyorum. Koş kardeşim, koş kapıya. Koş lan. Aa, çok hızlı tıklamam lazım. Aa, çok hızlı tıklayınca oluyor. Tamam, yapabilirim, yapacağım. Yaptım diye bağırır. Gitsene lan kapıya Allah. <laughs> Git. Ya git kapıya git. Ay delireceğim şimdi. Ya git kapıya. Hı. Nerede buluşacağız biz bununla? Kafe. Tamam. İltifat et. Tamam. Kızla bir umut gittin ama her zamanki gibi tipim değilsin gibi tipik friendzone konumuna düştün, hayırlı olsun.
Ya bu kadar gerçek hayata yakın olmak zorunda mıydı peki oyun? Çok pardon ama. <laughs> Delireceğim şimdi. Ben gidip direkt sarılıyorum abi. Kim? Ezgi Bala- Bolat varyasyon beş. Ha bekle. Koşamıyorsun. Yok, koşma yok. Kafe. Heh. Tamam. Ee, kafe gene. Evet. Sor. Hayır yani normal bir şekilde kızın karşısına çıksaydın daha iyiydi. Performans sıfır, tip sıfır, elde var sıfır. Ya bilgisayara koşunca <laughs> koş. Kendisi kaybeder. <laughs> Kendisi kaybeder. Bak çok açık ve net konuşuyorum. Kendisi kaybeder. Yani böyle bir oyun olabilir mi ya? Souls like lan bu oyun. Yürü lan yürü. Ha, ağlayacağım şimdi. Ne aynaya gitmesi? Aynaya gittik mi? Aynaya gittik mi? Hiçbir yere yetişemem. Ha, tamam. Bara gidiyorum ben bu sefer. Ha, canım merhabalar. Havadan sudan bir konuşalım. Hı. Kız da bir umut gittin ama her zamanki gibi tipi. Başlarım ha böyle oyuna. Böyle oyun mu olur? Aa! Böyle iş mi olur ya? Delireceğim ha. Son kez denerim. Aa, size bir şey söyleyeceğim. Bu böyle basılı tutarken de gidiyor. <laughs> Ya ama gidemiyoruz ki. Sorun gidememek. Hocam koşsana. Oğlum koş. Aa, bu ne rahatlık ya. Şuraya bir gel bakayım bir aynaya. Ha. Varyasyon kaçı seviyordu bu? Bu kız varyasyon kaçı seviyordu? He? Beş mi? Bunu bir seviyorum. Koş koş koş! Ya koş! Koş oğlum! Ay, hayatım boyunca yalnız kalacağım ben. Koş! Ay, ay, ay. Neyse tamam. Öncelikle havadan sudan bir konuşalım. Kız da bir umut...
Son kez bir şey deneyeceğim. Adı neydi? Ezgi Bolat'la mı buluşacaktık? Çişim geldi bu yavaş yavaş yürüdükçe. <laughs> Benim öyle huylarım vardır. Azra mı Ezgi mi? Bak bana şu an doğruyu söylemek zorundasınız. Azra Gültekin mi? Azra Gültekin. Her akşam vodka, rakı ve şarap ama ben bira içebilirim. Tamam, okey, o zaman şeye gidiyoruz. Bara gideceğiz Azra'yla. Okey. Oğlum yürüsene lan. Ee, yürü buraya. Gözde Aydoslu varyasyon dört. Gözde Aydoslu bakıyorum. Nusret'e gittim, aşırı iyi ve biraz parasına sarılmak. A, tamam, sarılacağım ben buna direkt. Hemen git varyasyon dört. Varyasyon dört. Bak beş saatte gidiyor, gördün mü? Oğlum gitsene aynaya. Kapıya yürü şimdi. beş saatte kapıya anca gidecek. Bak. Hmm. Evet. Çok sevgili YouTube. <laughs> Her zaman olduğu gibi işte gene e, bir oyunda daha gerçekçiliğe e, fazla yakınlıktan kaynaklı olarak yine kaybeden taraf ben oldum. Ama bizim canımız sağ olsun diyoruz efendim. Ee, başka oyunlarda, başka şeylerde, orada burada, şurada görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük çok sizi Twitch'te. Bay bay.